Yaşam sürecinde bilinç oluşurken çevredeki insanlar genelde hak veya vazgeçmekten konuşurlar. Size bir şeyleri onların bakış açılarını anlamanız için, bu durumda onların bakış açılarını devir almanız için anlatırlar. Hak ettiğinizi söylerken siz bunun karşılığını ödediniz, bu durumda hak ettiniz sistemini size benzetmelerle oturturlar. Vazgeçmeniz de çoğu zaman bir şeyi hak etmeniz için vazgeçmeniz gerekir. Şimdi hak ettiğiniz var mı ki vazgeçesiniz? Zaten doğduğunuzda, bu dünyada yaşamak üzere geldiğinizde tüm sizin neyiniz ihtiyaç olun, olacaksa ölümünüze kadar zaten size hazırlanmış olduğu bir gerçektir. Ama bunu size kimse anlatmak istemez. Çünkü karşılık isterler. Ne anlatırsa anlatsınlar, bunun karşılığı verilmeden hak etmediğinizi düşünürler.